Merhaba. Ben yeni yetişirken bu yakılan kitap reklamları çok meşhurdu. Gazetelerde falan çıkardı. Allah Allah derdim, bu yakılan kitap ne? Yani vaktiyle yakılan kitap şimdi e, serbestçe satılıyor. Bu tabii bu, bu reklam iddiasıydı ama kitap yakma tarihin ilk zamanlarından beri var. Çin'de e, İmparator Hongti ilim insanlara zararlı, bilgi insanlara zararlı bir şey dermiş ve pek çok kitabı yaktırmış. Tarihte bilinen en eski kitap yakmayı ona mal ediyorlar. Ama ondan sonra da tabii kitap yakmaları eksik değil. Burada şunu kastetmiyoruz. Harpler, iç ve dış harpler sebebiyle yakılan kütüphaneler farklı. Mesela Büyük İskender İran'ı istila ettiğinde Persepolis Kütüphanesi yanmıştı. on iki bin cilt eser orada gitti. Ama aynısı onun İskenderiye'de yaptırdığının başına geldi. Romalılar kütüphaneyi yaktılar. Kalan kitapları da e, Hristiyan Piskopos Teofilos yaktırdı. dokuz yüz bin cilt eserden bahsediliyor. Biraz mübalağalı olsa gerek. Romalılar Kartaca Kütüphanesi'ni yaktılar. Vizigotlar Roma Kütüphanesi'ni yaktılar. Bergama Kütüphanesi'ni Kleopatra yaktı. E, bu kütüphane yakmalar çok meşhurdur. Ve buralarda çok kıymetli eserler tabii tarihe karıştı. Moğollar Bağdat Kütüphanesi'ni yaktılar. E, bin dokuz yüz seksenli yıllarda iç savaş sırasında mesela Seylan Adası'nda, Sri Lanka'da Yafna Kütüphanesi yandı, yandı. doksan bin eser vardı orada. Bunlardan bazıları papirüs üzerine yazılmış eserlerdi. Bunlar e, ciddi bir kayıptır. Bosna İç Harbi'nde mesela Bosna Kütüphanesi bombalandı. Burada çok kıymetli yazmalar ve ünik nüshalar ortadan kalktı. Bağdat'ın e, bombalanmasında Amerikan uçakları tarafından yine aynı şekilde pek çok kitap e, tarihe karıştı. Bunlar ayrı. Bunlar harp sebebiyle e, kitapların uğradığı yıkım ve yangındır. Bir de ideolojik, hakim ideolojik görüşe uymadığı için yakılan kitaplar var. E, Romalılar bu işte öncü. E, Roma generallerinin mesela Etrüsklere ait bazı kehanet metinlerini yaktığını biliyoruz. E, General Flavius'un e, bu, bu, bu meşhurdur. E, Epikür'ün eserlerinin yakıldığını biliyoruz. Hristiyanlığın zuhurunda Hristiyanlığa ait eserlerin yakıldığını biliyoruz. Bilhassa Diokletianus, Hristiyanlığın en büyük düşmanı olan Roma imparatorlarından bir tanesi, Hristiyanlığa ait pek çok eseri Hristiyanlarla beraber ateşe verdirmiştir. Bu sefer Hristiyanlık Roma'nın resmi dini olunca heretik bulunan pagan kitapları yakılmıştır. Yani Hristiyanlık öncesi kitaplar yakılmıştır. Hristiyanlığın arasında çekişme hiç eksik olmamıştır. İşte İznik Konsülü neticesinde, İznik Konsülü'nden sonra Arius'a ait, yani İznik Konsülü'nde benimsenen teslis, Trinity'ye uymayan Arius'un kitapları ve ona dair bütün kitaplar yakılmıştır. Sonra mesela Patrik Nestorius, ona ait kitaplar yakılmıştır. Katoliklik ve e, Protestanlık ortaya çıktıktan sonra da pek çok kitap yakılmıştır. E, Katolik Kilisesi gerek Hristiyanlık inancına uymayan eski felsefeye ait eserleri, mesela Batlamyus'un eserlerinin yakıldığını biliyoruz.
E, veya veya e, Hristiyanlığın ana e, kateşizmine uymayan kitapların yakıldığını biliyoruz. Mesela on üçüncü asırda Katarlar var Fransa'da, aykırı bir mezhep. O mezhep mensupları kendileri yakıldığı gibi kitapları da yakılmıştır. Luther çıktığı zaman Luther'e ait kitapların yakıldığını biliyoruz. E, kilisenin e, doktrine aykırı konuşan herkesin eserleri yakılmıştır. Mesela e, John Hus var, e, Çek, e, Konstanz Konsülü'nde yakılan Çekyalı bir reformist. Onun kitapları mesela yakıldığı gibi onun eserle, e, fikirlerinden bahseden Wycliffe'in eserleri bile yakılmıştır. E, mesela İncil'in tercümeleri İngiltere'de yakılmıştır. Thomas Hobbes'un eserleri, düşünün, e, Oxford, Cambridge gibi yerlerdeki e, hür düşüncenin merkezi olarak kabul edilir. Burada yakılmıştır. Yani farklı fikirlere dair eserler her zaman e, ateşi boylamıştır. Bir de e, mesela Endülüs'ün Hristiyanlar tarafından işgali üzerine Gırnata ve Kurtuba Kütüphanesi'nde kitaplar yakılmıştır. Ee, İspanya Engizisyonu'nun başkanı Tormeda'nın, Torquemada'nın e, kararlarıyla e, Endülüs Müslümanlara ait pek çok eser ateşe verilmiştir. Yine aynı şekilde Gırnata Kütüphanesi'ndeki binlerce cilt eser Jimenez'in emriyle, Piskopos Jimenez'in emriyle yakılmıştır. Rivayet edilir ki fizikçi Pierre Curie diyor ki biz buradan kalan, yani kurtulan kitaplarla e, atomu parçaladık. Eğer tamamı kalsaydı şimdi galaksiler arasında yolculuk yapıyor olurduk demiştir. Malumunuz pek çok e, müsbet ilim Endülüs kitapları ve Endülüs'teki e, Müslümanlar vasıtasıyla Avrupa'ya yayılmıştı. Bu tabii Endülüs'te yapılan kıyım e, dünya insanlık tarihi için büyük bir zarar olmuştur. Her zaman e, mutaassıp e, din adamlarının da bu işte öncülük ettiğini biliyoruz. Mesela e, Floransa'da e, Savonarola e, pek çok e, içinde Boccaccio'nun eserlerinin de olduğu pek çok kitabın, hatta eşyaların, üzerinde resim bulunan eşyaların yakılmasına öncülük etmiştir. E, enteresan sebeplerle yakılan kitaplar da var. Mesela e, Simon Uriel bir tarihte William Tell adında bir hikaye vardır. Çok meşhur, oğlunun başına elmayı koyup da vuran meşhur okçunun hikayesi. İsviçre e, halk hikayesidir. Bunun uydurma olduğu, efsane olduğunu yazınca bin yedi yüz kırklarda Altdorf halkı, yani o elmanın, e, o hadisenin yaşandığı, Wilhelm Tell hadisenin yaşandığı İsviçre kasabasının halkı toplandı ve bu Simon'un kitaplarını yaktılar. Sen nasıl böyle bir e, kitap yazarsın? Bizim yıllarca inandığımız efsaneyi nasıl yıkarsın diye. Aslında mantık hep aynıdır. Alışılmış doğruların e, hilafına söz söylendiği zaman bunun doğru olup olmadığına bakılmadan veya fikir olup olmadığına bakılmadan bunun üzerine e, kaba kuvvetle gitmek her zaman görülen şeydir. Fransız İhtilali'nde meşhur terör lideri Robespierre e, gerek dini metinlerin gerek krallığı öven, krallığı metheden bütün metinlerin yakılmasını emretmişti.
bin dokuz yüz on yedide Bolşevikler de aynısını Çarlık rejimi ve Ortodoks dini için yapmıştı. E bizde bin dokuz yüz yirmi beşten sonra eski rejime ait pek çok kitap, Harf İnkılabı'ndan sonra umumi meydanlarda yakılmıştır. Sadece Osmanlıca diye. Yani e, muhtevasına bakılmadan. E, çok meşhur bir misaldir. E, Ankara Hareketi'nin önderlerinden Kazım Karabekir'in Nutuka Reddiye mahiyetindeki İstiklal Harbimizin Esasları adındaki kitap bin dokuz yüz otuz üç yılında toplatılmış ve yakılmıştır. Yani e, kitap yakmanın tarihi günümüze kadar devam ediyor. Ama tabii hiç kimse Naziler kadar olamamıştır. Naziler iktidara geldikleri bin dokuz yüz otuz üç yılından itibaren kendi ideolojisine aykırı bütün kitaplara karşı bir cephe almışlardır. Yahudi yazarların ve Nazi ideolojisine aykırı olan bütün kitapların tespit edildiği yüz seksen bin kitaplık bir listeleri vardı. Kara liste. Bu o, listeye giren bütün kitaplar bulunduğu yerde toplanıp yakılıyordu. Hatta bu hadisenin başladığı Mart bin dokuz yüz otuz üçte bir gecede yirmi bin kitap Nazi gençler ve ona e, iştirak eden bazı halk tarafından yakılmış ve günlerce bu yakma hadisesi devam etmiştir. İngiltere'de mesela Katolik e, okulunda okuyan bazı talebelerin mizahi bazı kitapları toplayıp, yani para verip satın alıyor, toplayıp yakıyorlar. Bu bir hem gösteri hem bir duruştur. Devam etmiştir. Fakat bizim burada size anlatmak istediğimiz kitap yakmanın tarihi değil. Sultan Abdülhamid'in e, tahttan indirilmesine dair bir fetva e, tertiplenmiştir. E, Osmanlı Devleti zamanında her şey fetvaya bağlanıyor. Sebebi yani bu yapılan işin şer'i hukuka ve dine uygun olup olmadığını göstermekte ve bazen bu fetvalar da e, güçlünün yani e, darbecilerin istediği gibi olabiliyor. Sultan Abdülhamid'in tahttan indirmek için Elmalılı Hamdi Efendi'nin yazdığı bir fetva var. Burada Sultan Abdülhamid'i seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, e, yapmadığı, ona mal edilemeyecek hadiselerden dolayı itham altında tutulmuş ve bunlar padişahın tahttan indirilmesi için gerekçe olarak lanse edilmiştir. Bu çok açıktır ki Sultan Abdülhamid'i Müslümanların nezdinde e, suçlu durumuna düşürmek ve tahttan indirilmesini haklı göstermek için alınmış bir fetvaydı. Fetvayı yazan Elmalılı Hamdi ve onu tatbik eden İttihatçılar nasıl can verdiler, e, şu anda ne haldedirler bilinmez ama fetvanın bilhassa e, dini kitapları ve musafları yaktırdığına dair kısmı tamamen hayal mahsulüdür. Hadise şuradan kaynaklanıyor. bin dokuz yüz sekizde meşrutiyet ilan edildikten sonra dokuz ay padişah tahta kaldı. bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart vakası üzerine tahttan indirildi. Fetva o zaman alındı. Bu zaman zarfında Jön Türk kalemleri, işte Tanin'de, Servet-i Fünun'da, Hüseyin Cahitler vesaire vesaire hep Buradan saldırdılar. Yani padişahı seven Müslüman ve muhafazakarların gözünden onu düşürmek için, ki bu aynısı bin dokuz yüz altmış altmış bir arası Adnan Menderes ve Demokrat Parti içinde yapılmıştır. Gazeteleri, matbuatı kullanarak, romanları kullanarak, tiyatro oyunlarını kullanarak padişah halkın gözünden ve dünya Müslümanlarının gözünden düşürmeye çalışmışlardır. En çok kullandıkları argümanlardan bir tanesi de budur. Padişah din kitaplarını, musafları, Buhari-i Şerif'i ve din kitaplarını yaktırıyor. Niçin yaktırıyor? Çünkü kendisi e, zalimdir. Bu zalim hükümdara dair hükümler var bu kitaplarda. Kur'an-ı Kerim'de, Buhari'de ve fıkıh kitaplarında. Bunları başkalarının okumasını istemiyor. Bunları ya çıkarttırıyor veya e, e, çıkarmayanlarınkini imha ediyor. Buna o kadar inanmışlardır ki mesela Mithat Cemal'in meşhur Üç İstanbul e, romanında bile bu mevzu edilmiştir. E, meczup bir güya derviş Buhari'yi yaktılar, Buhari'yi yaktılar diyor da romanın Jön Türk kahramanı Adnan diyor ki Allah Allah, yani Buhari'yi yakmasaydı Şarkı Rumeli'yi savaşsız düşmana veren adama karşı çıkmayacaklardı. Yani güya Şarkı Rumeli'yi savaşsız vermiş de Sultan Abdülhamit, halbuki Selanik'i, üçüncü ordunun merkezi olan Selanik'i tek kurşun atmadan Yunanlara veren İttihatçılar olmuştur. Yani burada da Buhari'nin yakılmasını Sultan Abdülhamit'in tahttan indirilmesi için herkesin kabul edebileceği bir gerekçe olarak gördüğünü anlıyoruz. Modernizmin lideri olan Reşit Rıza e, yazmış olduğu makalelerde Sultan Abdülhamit'i e, halkı açlıktan ölürken sofrasında zevk ve sefa yapan, masasında en nefis şarapları içen, halkın çektiği sıkıntıları umursamayan, din kitaplarını yakan, değiştiren bir zalim zorba olarak lanse eder. İşin garibi Mehmet Akif bu makaleleri Türkçe'ye tercüme edip o zaman Sırat-ı Müstakim'de neşretmiştir. Yani kendisi de bu e, propagandanın bir müdafi olmuştur. Neticede fetva verilmiştir. Fetva padişahın yüzüne okunduğu zaman hasbünallah, ben hangi din kitabını yakmışım, hangi din kitabını değiştirmişim e, diyerek reaksiyonunu göstermiştir. Evet, padişah din kitabı yaktırmış mıdır? Tahrif ettirmiş midir? E, bu dedikodular nereden e, çıkıyor? Padişah Selanik ve sonra Beylerbeyi'nde sürgündeyken e, hususi doktoru Atif Hüseyin Bey var. Atif Hüseyin Bey aslında İttihatçı. Hususi doktoru derken padişahın yakın çevresinin olduğunu düşünmeyin. İttihatçıların koyduğu aynı zamanda onu kontrol altında tutan bir e, nazırdır. E, bir e, taharri memurudur. Atif Hüseyin Bey hat- hatıralarında diyor ki gazetelerde padişahın Buhari'yi yaktığı söyleniyor. Demek ki Selanik'te olmuş bu hadise söyleniyor. E, padişah diyor ki Buhari-i Şerif diyor piyasada hatalıydı. Pek çok nüshası hatalıydı. Ben Mısır'dan en doğru nüshayı getirttim. Ona tetabuk eden e, şekilde Buhari'yi yeniden bastırdım ve parasız herkese hediye ettim.
Yine de bunu hizmet için yaptım, yine de kıymetimi bilmediler. Bizim halkın eski hastalığıdır bu dedikodu diye cevap verdiğini Atıf Hüseyin Bey hatıralarında da anlatıyor. Şimdi Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş üç yılına kadar dini kitaplar matbaayla basılmıyordu. Hattatlar tarafından yazılıyordu. Bütün kitaplar matbaayla basılıyor, din kitapları basılmıyor. Neden? Hem hattatlara bir iş imkanı olsun diye hem de din kitapları hassastır. Matbaayla basılırsa hem hürmetsizlik olur hem ee, yanlışlık olur diye. bin sekiz yüz yetmiş üçte buna izin verildi ve bin sekiz yüz seksen dörtten itibaren artık bu kitaplar yaygın bir şekilde basılmaya başlandı. Fakat buna da bir şart getirildi. Bütün din kitapları basılmadan önce hükümete müracaat edilecek. İlmiye Encümeninden, musafsa musafları tetkik heyetinden e, ruhsat alınacak. Ulemadan zatlar burada vazife yapıyor. Kendilerine gelen kitapları tetkik ediyorlar. Musafsa e, doğru mu? E, Buhari gibi hadis kitapları ise orijinaline uygun mu? Fıkıh kitabı ise İslam akaidine, ehl-i sünnet itikadına ters düşen bir şey var mı? Buna bakıyorlar. Ondan sonra ruhsat veriyorlar. Bu ruhsatı taşıyan kitap basılır, ruhsatı taşımayan kitap kaçaktır. Şimdi hükümet bunu takip ediyor. İstanbul'da da Acem matbaacıları var. Acem Azerbaycanlara verilen isimdir. Acem matbaacıları var. Bilhassa Bahçekapı tarafında, Sirkeci'de. Bunlar kaçak kitap basıyorlar ve yayıyorlar. Hükümet bunlarla mücadele ediyor. Bakıyor bunların çoğu imla hatalarıyla. Bazıları ciddi manada sayfalar kaymış, satırlar kaymış. Çünkü o hassasiyeti göstermiyorlar. Basılmış kitaplardır. Bunlar toplatılıyor ve un kapanında, yani İttihatçıların yazdığı gibi Çemberli Taş'taki hamam külhanlarında değil, un kapanında hususi bir yerde imha ediliyor. Bu bugün de böyledir. E, aynı şey fıkıh kitapları içinde caridir. Bunların hepsinde imla hataları var, dizgi hataları var. Bütün bunlar toplanıyor ve imha ediliyor. Ruhsatsız ve yanlış basıldığı için. Sultan Abdülhamit gibi efendim üzerinde mübarek yazılar ve resimler bulunan kibrit kutularının ithalini ve satılmasını hürmetsizlik olur diye yasaklayan bir padişahtan böyle bir şey nasıl beklenir? Buna insanlar nasıl inanır? Bunu fetvaya nasıl koyarlar? Doğrusu buna la havle denir. Evet, netice itibariyle Sultan Abdülhamit devrinde e, bir takım din kitapları, sadece din kitapları değil, her çeşit kitap ama din kitapları toplatılmış ve bunlar hatalıysa veya ruhsat alınmadan basılmışsa yakılarak imha edilmiştir. Bu çok büyük bir hizmettir. İyi ki böyle yapılmış. Sultan Abdülhamit devrinde çok kitap basılmıştır. Sultan Abdülhamit çok sayıda Musaf, Buhari ve Mızraklı İlmihal gibi popüler din kitapları bastırarak, <laughs> çok sayıda bastırarak memleketin en ücra köşelerine kadar bedava göndermiştir. Sadece memleketin değil, Endonezya'dan Afganistan'a kadar, Fas'a kadar İslam memleketlerinin çoğuna din kitaplarını meccanen göndermiş. Buralarda mektepler kurmuştur. Bunlar herkes tarafından biliniyor. Osmanlı Arşivi buna dair vesikalarla doludur. E, muhterem Ahmet Uçar bu vesikaları neşretmiştir. Merak edenler oradan bakabilirler. Hoşça kalın değerli seyirciler.